Nedir? İyileştirme çözümünü bulacağız. Yani proje kötü bir proje değil.
Evet.
Ama projeyi yanlış yönetiyoruz. Ben biraz süt konusunda da şeyim var ya, bilgim, yani mandıracılık konusunda bilgim var.
Onu diyorum. İşte o tabii birinci ağız sizsiniz.
Dolayısıyla
Birinci el sizsiniz.
o konuları bildiğimden dolayı önerilerde bulunuyorum. Yani ikaz ediyorum, önerilerde bulunuyorum ama maalesef karşılık bulmuyor. Bir de işin yani en vahim tarafı biraz önce buyurdunuz. Kayseri'den, Erzincan'dan süt geliyor.
Sivas'ta ne?
Sivas'tan süt geliyor, Muş'tan süt geliyor. Tamam, bunlar doğru, gelsin. Daha çok işleyelim, gelsin. Ama ben Tekman'ımdaki, Karayazı'mdaki, Hınıs'ımdaki, efendime söyleyeyim, bu tarafa dönüyorsun, bir sürü ilçemiz var. Köylerimizin sütlerini biz sanayiye dönüştüremiyoruz.
İşte ben onu diyorum. Yani o da yalnız kalıyor köydeki vatandaş.
Ya Tekman'da bu yaz 3 TL'ye süt satıldı.
İneğini satmak zorunda kalıyor. Aa, çok önemli.
Yani Allah'a reva mı? Neden? Çaresizlikten. Peki sen Erzincan'dan süt taşıttıracağına, Kayseri'den süt getirttireceğine, sen oradaki sütleri sen
İşte benim demek istediğim o.
esnafa onları kazandır. Sen geliyorsun burada mandıracının önünde, işte efendim yakın köyler de burada, ova köylerimiz.
Evet.
Onlara gidiyorsun, sütünüzü ben alacağım. Ya al oraya da soğuk zincir kur. Bırak mandıracı orayı zaten topluyor, yakın yer. Eğer imkanı varsa bütün köyleri topla, ama yok ise İspir'de süt geliyor mu? Gelmiyor. Ya, yani ben yıllarca süt almışım oradan. Efendime söyleyeyim, Horasan'ın köyleri süt depoları. Sütleri toplanmıyor. Efendime söyleyeyim, Karayazı, hayvancılık, Hınıs, Tekman, Karaçoban, bunların sütleri neden gelmiyor? Evet, ben diyor ki arkadaşım arabaları göndereyim, işte ne bileyim Dumlu'dan, Kevakor'dan, efendime söyleyeyim işte çiftlikten, oradan buradan buraların sütünü topluyor. Ya bırak oralarda tamam soğuk zinciri kur ama ne yap? Oradakileri bizim süt sanayicilerimiz alsın. Sen soğuk zinciri kur. Araç gönderme. Onlar toplasın. Tankları onlara zimmet edersin. Onlar soğuk zincir sütünü alırlar. Ama asıl bizim Erzurum'daki sütü sen sanayiye dönüştüremiyorsun. Doğru mu? Doğru.
Doğru.
Şimdi bunu herkes talep ediyor.
Bunun bir şeyi vardır abi, uzak yerden toplarsan bir maliyet vardır.
Evet.
Atıyorum Erzurum'un Ova köyünde 7 liraya mı süt alınıyor? Sen oradan 6 liraya alırsın. Doğru mu? Çünkü bir maliyet binmesi var.
Anlıyorum.
Ama sonuçta sanayiye kazandırırsın. Kazandıramıyorsun. 3 TL'ye süt verirken buradaki adam 7 TL'ye süt vermiş. Aradaki farka bakar mısın? Bu adam ne yapıyor?
Evet.
Ya ineğini kestirecek ya da odur.
Evet. Bırakacak o iş. Bırakacak tabii geliri yok.
Amatörce yapıyor, onu da ağzına gözüne bulaştırıyor. Yani evlerimizde atıyorum 40-50 litrenin üstünde sütü çevirmemiz imkansız değil mi?
Evet.
O yüzden sanayiye katma değer olarak dönüşmüyor. Dönüşmediği gibi biz soğuk süt zincirini başarıyla herkese anlatıyoruz. Neyi anlatıyorsun? Neyi anlatıyorsun?
Çözüm önerim var mı başkanım?
Çözüm önerim var tabii ki ama ben bunu benim paydaşlarımdan düşünüyorum. Yani bu süt sanayicilerinden oturup toplayacağız ticaret borsasında. Arkadaşlar burada görüşünüzle birlikte çözüm üretirsek fayda sağlarız. Benim yaptığım şahıs, tekil çözümler bir kısmını memnun eder, bir kısmını memnun etmez.
O çok tabii. Aynı düzen olur.
Dolayısıyla ortak karar verip çözüm odaklı birlikte ne gerekiyorsa onu yapmak zorundayız. Var aklımdaki şeyler, evet. Bu ovaya dağıttığımız tanklarımızı süt sanayicilerimize zimmetleyeceğiz. Akabinde biz de gidip diğer yerlere yeniden soğuk zincir tanklarımızı kuracağız. Gerekirse biz araçlarımızdan kendimiz getireceğiz. Sanayicimize vereceğiz.
Başkanım mesela şu da söyleniyor, ifade ediliyor. Atıyorum işte kuzey ilçelerinden bir bölge, ana bir bölgede toplanılsa mesela. Orada siz bu işi siz uzun yıllardır meslek olarak icra ediyorsunuz. Mesela orada bir yapı kurulsa da adam dese diyor ki işte ben İspir'den her gün nasıl getireyim mesela atıyorum.
Abi süt birlikleri var.
Ha, ha, ha.
Onlardan ortak çalışma yaparız. Kooperatiflerimiz var.
Ya bu çözümlenmeyecek bir şey değil.
Yani her şeyi borsa yapacak diye bir şey yok.
Evet. Sizin önderliğinizde.
Biz onları da tabii ki biz onları da bu işin içine şey yap.
Tabii.
İKOP diye bir kuruluş var.
Evet.
Onlardan, süt kooperatifleriyle bunlarla birlikte olacağız. Dediğim gibi süt paydaşlarıyla bu işi görüşeceğiz.
Evet.
Yani sadece mandıracılarla değil, süt paydaşlarıyla. Çünkü biz o bölgede bir Depo kurarız.
Ha, ha, evet.
Toplama deposu.
Ha.
Merkez olarak giderleri biz karşılarız.
Gider de az olur. Giderleri az olur da yakın yere gider.
Biz karşılarız.
Ha.
Ne yapar? Orada o merkez olan depoya toplanır.
Yok yok.
Oradan da tayin ettiğimiz mandıracılar gider, sütlerini alır gelir.
Bitti. Çözüm. O harika. Çözüm.
Yani böyle bir has düşünce var iken, hani derler ya, yeniden Amerika'yı keşfetmeye gerek yok. Birazcık kafa yordu mu bunlar olacak şeyler. Aykop'udur, işte süt kooperatifleridir. Yani biz sivil örgütleri de geliştirmeliyiz. Alt kademedeki sivil örgütleri de bu işin içine katmalıyız.
Harekete geçmeleri lazım.
Evet. Çünkü biz onları bu işin dışında tutarsak herkes kendi başına bir şeyler yapmalı değil. Birlikte olacağız, beraber olacağız. Onlar birlikte çözür. Çözüm odaklı çok şey var.
Evet.
Yani o da olabilir, farklı başka bir şey de olabilir. Ne farklı ne olabilir. Biz oraya soğuk zincir kurarız. Mandıracılarımızı çağırırız, deriz ki arkadaş biz şurada şöyle bir tonajlı merkezi sisteme topluyoruz. Buraya talipli kim? Biz onlardan avanta para almaya filan şeyimiz yok.
Evet. Evet, tabii tabii tabii.
Biz bu hizmeti veriyoruz. Siz de o sütleri buraya getirin, sanayiye kazandırın. Hem oradaki köylü para kazanmış olur sütünden, hem de biz dışarıdan süt getirmemiş oluruz. Ben dışarıdan süt gelmesine karşı değilim. Ama ne zaman karşıyım biliyor musunuz? Benim burada sütlerim dökülürken, kullanılamazken, katma değere kazandırılmadığı bölgelerden dolayı ben bu sütü işleyememişim ki dışarıdan alayım.
İşte onu diyorum.
Ben bunu işleyeyim.
Onu diyorum işte.
Allah vere daha da çok işleyelim, o zaman dışarıdan alalım.
Ha.
Karşı değilim.
Evet.
Ama benim kendi, hani derler ya, kendi hasadımı toplayamıyorum.
Evet işte o çok önemli.
Kendi hasadımı toplamayıp da gidip başka illerin hasatlarına sahip çıkıyorum.
Ha. Evet. Sahip çıkıyor. Onları kalkındırıyorum. İlginç bir şey bu ya.
Yani
Yani bu Erzurum halkı tarafından bilinen bir şey değil ki başkanım.
Erzurum halkı bunu fark etmeyebilir. Sivil örgütler tamam da sivil örgütler ne işe yarar?
Ama çok ilginç bir şey.
Zaten halkın bilmediğini gündeme getirip de çözüm önerilerine çıkmak değil midir?
Gündeme getirip çözüm. Evet.
Bana göre yani basit şeyler, dokunuşlardan çok öyle büyük masraflara değil, dokunuşlardan her şeyi çözebileceğimiz şeyler. Ama maalesef şimdi bugün gidin ticaret borsasının oraya tankları görün, hep sırayla bahçeye dizmişler.
Evet.
Ne yapıyorlar?
İçi boş.
Boş.
Olur mu öyle şey?
Yani o kadar peki bu yatırımlar yapıldı. Niye boş bekletiyorsun? İşte dediğim gibi gönder köyleri sütlerini toplasın. Toplanmayan yerde.
Başkanım o noktada şu da var mesela. Sizden onu özellikle toplum adına rica ediyorum. Mesela bu yağ konusu sıkıntı ya. Yani buna nasıl çözüm bulabilir?
Hangi? Tereyağı mı?
He, mesela adam yani hocamgil de burada gönül rahatlığıyla bir yağ yeme lüksünü Erzurum'dan kalktı o ya.
Şimdi
Yani içine bilmem ne katı duyuyoruz, bilmiyoruz, etmiyoruz.
yok. Saygıdeğer Nurettin abi, o konuda ben kendim de süt ürünleri üreten bir firmayım.
Yani güvenilir noktada güvenli alanı
Güvenilir Erzurum'da şu anda Erzurum'da Türkiye'nin süt ürünleri konusunda. Belki kalitemizi zayıf yapabiliriz.
işte o noktada noktada ha, ha, o çok önemli.
İşte peynirde falan. Ama hileli ürünümüz yok. Hileli ürünümüz yok.
Gönül rahatlığıyla onu ifade edelim.
Bu dışarıdan gelen hileli ürünler oluyor.
Evet.
Yani Erzurum'da yapan ben, çünkü bizim mandıra kesimi süt fabrikalarını hemen hemen dolaşan, bilen, hatta ve hatta ürünlerini gören, yiyen. Çünkü ben ticaret borsasında meclis üyesiyim ve süt birimini temsil ediyorum. Aynı zamanda civil peynirin biliyorsunuz denetlemelerini de yapıyorum. Dolayısıyla bunlar bizim sanayicimiz, yani mandıra dediğimiz kesim inanın hileli mal üretmiyor. Evet, yoğurdu belki ustası iyi yapamamış olabilir. İşte peyniri bir usta iyi yapamamış olabilir. Kaldı ki şu anda şarküterlerimiz ve süt sanayicilerimizin hepsi mekanlarını çok güzel dizayn ettiler. Harika temizlik, hijyenik işler hale getirdiler ve kesinlikle Erzurum'da hileli ürün yok.
O çok güzel.
Hani bu üreticilerden bahsediyorum.
Anladım.
Ama üretici dışından dışarıdan getirip satanlar var ise onlara, yani ben onları bulunması lazım.
Fason. Evet.
Erzurum'daki üretici hileli mal üretmiyor. Onu altını çizebilirsiniz.
Bir de şu var başkanım, mesela hiç el değmemiş ama toplumda tabanda konuşulan bir şey var. Bu göçerlerin ürünlerini siz ön ayak olup da harika şeyler üretiyorlar mesela. Ve tüccar şey, mesela onların eline bırakmasak, onları bir hareket halinde, onların da elinden tutulsa, yani daha bir hoş, daha bir güzel şeyler fikir olarak.
Tulum peynir. Sevgili üstadım, onunla ilgili tam bir bilgim yok. Yani böyle açıklama yaparsam gıyabi olur, doğru bir açıklama olmaz.
Ama Erzurum'da bu çok.
Ben de görüşüyorum, gidiyorum, peynir alıyorum, ediyorum da fakat onların bir göçerlerin kendi toptancıları var.
Heh, heh, evet.
Yani belki de iyi bir şeyi hatırlattınız, bunlarla da görüşülebilir.
Onlar çok önemli.
Bunlarınkini de evet şehrimize, sanayimize kazandırabiliriz.
Bir de katkı, evet.
Ama inanın o konuda tam olarak bilgim olmadığından dolayı Bilmediğim konuları açıklamak biraz bana hoş gelmiyor.
Ama irdelenmesi gündeme getirir.
Ama hatırlattığınız için teşekkür ederim.
Evet.
Buna da en azından önümüzdeki yaz bir bununla ilgili çalışma yapacağım.
Peki başkanım, seçildiğiniz takdirde Allah hayırlı uğurlu etsin, işe başladınız.
Amin. Cümlemiz için.
Erzurum için mesela Erzincan'ın tulum peyniri var da.
Evet.
Erzurum için de bir marka bir şey düşünmeniz doğal değil.
Var, civil peynirimiz var. Yani o çok meşhurdur yani.
Ona ondan <laughs> yani o şeye onu mu eşdeğer tutuyorsun tuluma?
<laughs> Evet. Civil peynirimiz var, meşhurdur. Eşdeğer
Yani yarış tatlı bir rekabet noktasında.
tabii mesela biz de kaşar üretiyoruz ama Kars kaşarı adı altında meşhuriyet kazandığı için şimdi Kars da civil peynir yapıyor ama Erzurum'un civili önde.
Mesela Kars'ın evet. O önde.
Dolayısıyla şimdi şöyle bir şey var. Bu şuna ben
Ona bir belge veya bir şey daha kalite bağlamında da.
tabii ki, tabii ki ama dediğim gibi mesela bizim marka tescili yaptırmışız biz civil peyniri.
Evet.
Kars kaşarını tescili yaptırmış.
Evet.
Erzincan tulum peynirini yapmış. Yani bunlar da güzel. Komşu illerimizin her birinin bu konuda birer evet.
Tadı. Evet. Peki ikinci bir şey düşünüyor musun?
Ama
Bu çok Erzurum için olmazsa olmaz mesela. Sizden beklentiler o. Mesela ben dolaşıyorum kamuoyunda, çiftçiyle konuşuyoruz. Arkadaş ortamında konuşuyoruz. Mesela borsada bir hareketlilik, borsada çiftçiye karşı böyle bir güzel projeler, kalkındırma amacıyla.
çiftçi üstadım, çiftçi en azından şöyle düşünelim.
Yani beklentiler farklı başkanım.
Çiftçiyi en azından şöyle düşünelim. Bakınız, ben yıllarca bir şey söyledim. Hatta gitmiş valilerimizden birisi de bana dedi ki bu ne gömlek kravat mevzusu yapıyorsun. Ben hep şunu savundum. Çalıştaylarda da vardır bizim çalışmalarımızda. Her zaman diyorum ki devlet bize kravat takmasın. Gömleğimizi giydirsin, kravatı biz buluruz. Açılımı ne bunun biliyor musunuz? Devlet bize her zaman bir şeyler yapıyor. Veriyor, diyor ki al sana 50 tane baş hayvan, 5 yıl boyunca besleyeceksin. Çiftliklerimiz, Erzurum'da çiftlikler neden zayıf biliyor musunuz? Çiftlik yürümüyor, dikkat ediyor musunuz?
Ha, o da bir handikap yani.
Yürümüyor. Ben yapıyorum. Ben Eges'te bizim hayvanlarımız var. 450 tane kestirdik. Çiftçiye diyor ki al 50 tane hayvan sana, bir başka çiftliğe 100 tane diyebiliyor. Neyse yani sonuçta projeye göre veriyor.
Anlıyorum.
5 yıl bunu diyor kesmeyeceksin, satmayacaksın. Neyse bakacaksın. 5 yıl boyunca adamın iflahı sökülüyor. Çünkü yem pahalı. Yem girdilerimiz pahalı.
Girdi.
Eğer işte atıyorum Bursa'da, efendime söyleyeyim İzmir'de, İzmit'te, buralarda bu hayvanlar 47-48 litre süt sağlıyor. Onları kurtarıyor. O hayvanı biz aldık, Gemlik'ten getirdik. O hayvanı buraya Erzurum'a getir, 25 litreyi yukarı çıkaramıyorsun. Neden biliyor musunuz? Bu bilimsel yapılmış bir şey. Hatta besi de öyledir. Rakımdan bir, iklimden iki. Hayvanın süt oranı düşüyor.
Peki müziği denediniz mi?
Biz Eges'i bilmem gezdiniz mi? Eges'te hakikaten süper bir şey yaptık yani. Müzikten falan tabii o da bir şeydir ama müzikten falan değil. Benim söylemek istediğim başka bir şey. Biz oradan hayvanları alıp geliyoruz buraya. Burada rakım yüksek.
Anladım. Soğuk.
Yani iklim de soğuk, rakım da yüksek, rakım da hayvanın verimi az olur. Mesela bizim bu bölgenin en iyi şeyi mera hayvancılığıdır.
He, tabii.
Mera hayvancılığına önem vermek lazım. Mesela Tarım İl Müdürlüğü bir ara bu yerli ırkları işte teşvik amaçlı şey yapıyordu.
Teşvik amacıyla.
Biz de samimi söylüyorum, Holstein inek bir kere hiç kimse tutturamadı burada. Simental biraz daha et ırkı olduğu için Holstein Erzurum'da yaşamıyor. Birinci has dediğimiz yani birinci kalitede olan o evrim değiştirenler için söylemiyorum ama Holsteinler Erzurum'da yaşamıyor. Besicilerimiz de biliyor bunu. Yani yıllardır yapıyorlar. Bir Holstein de getiriyorsun, süt verimi vermiyorlar. Ama bizim yapabileceğimiz burada hakikaten yerli ırkı şeyle harmanlayıp montofon inekler üretmek.
İnek. Evet.
Onları da biz tabii kendi başımıza yapamayız. Yine besicilerimizden falan istişare etmek zorundayız.
Peki bu başkanım, bu kesilen hayvanların sonu ne zaman gelecek? Onu nasıl görüyorsun? Ona bir çare ne düşünüyorsun?
Erzurum'da bir hayvancılık bitiyor. Yani bunu ben müjde olarak vereyim.
Oo.
Yani hakikaten ciddi bir müjde.
Oo. Ya bitiyor demek o.
Bitiyor. Bitiriyoruz.
O. El birliğiyle.
El birliğiyle bitiriyoruz. Yani bugün halen daha besicilerimizin ahırları, besicilerimizin bir şeyi yok. Korunacak, kollanacak yerleri yok. Eski hayvan pazarında biliyor musunuz orada 70-80 tane ahır vardı, besi ahırları vardı.
Biliyorum. He, biliyorum orayı.
Ne oldu? Yıktık orayı, dağıttık. Başka bir yer yapabildik mi onları?
Yok.
Yapamadık. Yapamayınca yani herkesin sermayesi yetmiyor. Zaten hayvan alımı pahalı.
Onun için bir de ahırını yaptıracak, onu yaptıracak. Böyle bir de herkesi bir dağınık yerde değil. Aynen.
Bir çatı altında.
Aynen hayvan pazarı gibi bir yer ayarlayacaksın. Besicilere müştemilatlarını da beraber yapacaksın.
Onu da sizden bekliyor vatandaş.
Modern olacak. Evet, biz o besicilerimizden bu konularda görüşüyoruz. İnşallah nasip olursa onların ve belediyemizin de.
Kat.
Ben biliyorum belediye başkanının bu konulara sıcak baktığını biliyorum. Onunla birlikte bu konulara da Allah'ın izniyle çözüm bulmayı hedefliyorum. Yani en azından besicilerimize güzel mekanlar, yaşanılabilir mekanlar yapıp
Erzurum adına da iyi bir şey olabilir başkanım.
tabii bizim burada kamyonlara yükleyip götürüyorlar.
Tabii. Hiç şık değil.
Ankara'ya, Konya'ya, orada besi yapıyorlar.
Evet, hiç.
Niye benim şehrimde yapılmasın?
Tabii.
Şu anda et konusunda geleceğe dönük ciddi ciddi sorunlar yaşayacağız.
Var, var.
Yani şimdi belki düşünülmüyor.
Süt noktasında da var başkanım.
Gayet tabii zaten hayvan oldu mu süt de olur, et de olur.
Peki fiyatı nasıl buluyorsun başkanım?
Süt fiyatlarını.
Hı hı.
Şu anda süt fiyatları Türkiye'de ürün konusundan baz alırsan süt fiyatları biraz geride kaldı.
Geride değil mi?
Yani muhtemeldir ki yakın zamanda artış olacaktır.
Çayla bile.
Ama yılbaşından sonra enflasyon düşürülecek diye şeyler var.
Yok öyle bir şey. Yok.
İnşallah enflasyon düşsün, süt 5 lira olsun, 6 lira olsun. Ama enflasyon çok yüksekte olursa sütü oraya kavuşturmak lazım.
Herkes ha. Evet. Tabii.
Bugün siz eti bedava yiyorsunuz.
Evet. Evet, şu anda da dediğiniz ona katılıyorum.
Süt ürünleri hakeza öyle.
Öyle.
Onun için yani bahsettiğim ucuz değil de diğer girdilere göre çok ucuz.
Girdilerden evet, çok düşük. Evet.
Yani 300 liraya bir torba yem. Gel hayvan besle. Ve bundan da et al, verim al.
Ama başkanım şimdi ucuz dediğiniz zaman da bu toplumun da 10 lira sütü duydu mu? Mesela bayan diyor aman hele bir kilo süt 10 lira olur mu ya, ocağımız var.
Üstadım ben şu anlamda söyledim. Hayır, hayır.
<laughs>
Şu anlamda söyledim.
Yani o serzenişler de var.
İyi de yem 300 lira olursa üretici bu hayvanı besleyemeyecek.
Evet. Evet.
Anlatabildim mi?
320.
Yem girdileri biraz düşer ise süt de ucuz olur.
Yani süt 20 kaliteli.
Evet. Evet.
5 liraya düşürelim.
Evet.
Getirsinler 100 lira, 120 lira yemin torbasını yapsınlar, 100 liraya, 5 liraya düşürelim.
Evet.
Yani halk düşer.
Evet.
Et. Biraz önce konuşuyorduk. Et karkas olmuş 120 bin lira. Ne yapsın adam?
Şimdi bir de şu var başkanım, samimi bir soru soracağım. Yani bunu yazmayalım, kapat.
Hayır.